Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün arkadaşlar efsane olaylara giriyoruz arkadaşlar. Bugün sakın butona basmanın arkadaşlar ikincisiyle karşınızdayım arkadaşlar ve sakın butona basmanın arkadaşlar yeni bir şey geldi arkadaşlar ve aha butona bastı birisi, ne bu ne? Yarış ağzı. Aa, yarış mı atacağız? Koşun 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 koşun. Yardır. Aa. Hop hop, hadi bakayım, hızlandım. Bir dakika, hop buradan da hızlandım. Abi gözünü seveyim, buradan da hızlandım abi. Gözünü seveyim, hayır. <laughs> Bitirdiler abi, uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum. Arkadaşlar bugün efsane olaylara giriyoruz arkadaşlar ve kazananlar yukarıda yazıyormuş abim. Bugün arkadaşlar efsane olaylara giriyoruz ve sakın butona basmanın arkadaşlar ikincisini arkadaşlar oynuyoruz ve deli deli olaylara giriyoruz arkadaşlar. Bu arada like atanların inşallah... Aa bu ne? Like atanların inşallah sınavları 100 olur diyorum arkadaşlar. İstediği her şey olur diyorum. Like atmayanlar da abi 3 abi 3.5 3.5. <laughs> Aa bu ne? Aa butona basan. Aa ben butona bastığım için burada ben çıktım. Adam olacaksınız. Aa başkası bastı, başkası şey oldu. Bu ne? Aa Baldi, kaçın abi bunlar. Kaçın, bu kovalayacak büyük ihtimal. Aa kovalamadı. Aa bu ne? Diğer tarafa geç, tamam. Diğer tarafa geçiyorum. Büyük ihtimal arkadaşlar şimdi ben basacağım. Benim şeyim çıkacak abi oradan. Bu arada arkadaşlar. Abi haksızlık. La basmayın, ben basacağım. Hop. Ah o basılmıyor abi. Ne oldu? Tepeye geçtim. Ya ipten diğer tarafa geçmeye challenge'ı. Tamam anladım abi. Hani bu tarz bir spor var. Aa kurbağa var abi burada. <laughs> Bu nasıl bir tip ya? Aa bu ne? La oğlum kurbağasın sen, git suya mı atla. Biliyorsunuz arkadaşlar bu... Aa kız aşağıya düştü abi. Bu tarz bir spor var biliyorsunuz arkadaşlar. Sakın lavlara dokunmayın. Abi gözünü seveyim. Yapma etme abi. Abi gözünü seveyim. Ayva yedik galiba. Hızlanırsa ayva yedik demektir arkadaşlar. Ve sanırsam şu anda yavaş yavaş hızlanıyor, hissedebiliyorum yani. Gözünü seveyim abi. Tamam. Güzel. Aman abi tek ben. Aa ben kaldım sadece. Vallahi ben bastım. Bak burada ben varım. Ne oldu? Ne oldu abi, bir şey olmadı. Ve işte ben basarsam hiçbir şey olmadı. <laughs> Ben basarsam sadece osuruk abi. Gözünü seveyim. La oğlum. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için burada arkadaşlar böyle küre gibi bir buton var arkadaşlar. Butona dokunduğumuzda abi Süpermen geçti oradan. Butona dokunduğumuzda arkadaşlar rastgele şeyler oluyor. Mesela oğlum gol atacağız, gol atın. La oğlum çekilin. Hangi takımda olduğunuz belli değil, çekilin oğlum. Dur abi dur, itekleyin, bir şey yapın. Gözünü seveyim. O topu dışarı at. <laughs> Topun arkasından atladı. Ya bir tane daha top geldi. Rastgele arkadaşlar değişik değişik böyle. Yüzlerce değişik değişik elametler var arkadaşlar ve topu ilerlet abi, hadi gol atacağız. Oğlum gol atın şuna. La kaleye sokun şu topu. La oğlum kaleye sokun. Abi uyuz oldum ya. Hop yine ben bastım. Aa, deprem oluyor.
Abi bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Küçücük bir deprem bu. Küçücük osuruk gibi bir deprem. Bir şey olmuyor. Korkmayın abi. O değil. Dünya sallanıyor. Bu nasıl bir depremdir abi? <laughs> Dünya sallanıyor abi. La oğlum ne yapacağız? Ha tamam. Aa yine ben bastım. Millet Aa bomba düşüyor. Elma galiba bu. Elma. <laughs> Elma. Vallahi elma zannettim ha. Aman abi gözünü seveyim. Tamam, sıkıntı yok. Ortada mı dursak? O yok abi, ortada durmayacakmışız abi. Ortadakiler büyük ihtimalle GG olacak birazdan. Aynen GG oldular abi. Gözünü seveyim. Abi yukarıdan bildiğin bomba osuruyorlar. Bu nasıl bir bomba fazlalığı? Tamam bitti. Aa yine ben bastım galiba. Aa trambolin. Ne oluyor? Ben niye tepeye Aa tepeye tamam. Ah ooo işte bu. Bir dakika, tepede bir şey var mı? Yok. Tepe normal şey herhalde. O değil de tepede aslında şey olabilir ha. Gizli bir yer olabilir abi. Çünkü daha öncesinde de bu tarz böyle bir şeyle şey yapmıştım abi. Mesela hangi şey? Aa bu ne oluyor? La boyum uzadı. Bir trambolinden zıplamıştım. Gizli bir yukarıda bir şey gözükmüyordu ama gizli bir oda gibi bir şey vardı yani. Oğlum hepinizden büyüğüm lan. Buranın patronu benim. Aha onlar da büyüdü. Kolay gelsin abiler. Ben buranın patronu değilim. <laughs> Hepsi de herkes de büyüdü abi, gözünü seveyim. Abi o değil de. Aha küçüldük tekrardan. Keşke öyle kalsaydık. Bayağı iyi olurdu. Ben bastım galiba yine. Ne oldu şansıma? Aa! Unicorn. Aa gel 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 bineyim sana unicorn. Gel beni al. Gel beni al, gözünü seveyim unicorn. La al gitti. <laughs> Ördek. Ne oldu? Ördeğin içindeyiz. Ördeğin içine koşun abi. Evet arkadaşlar bu da böyle bir. Aha ağız. Aa, büyük ihtimalle yiyecek bu abi. Ben sağa kaçıyorum ha. Evet. Ortada duranlara geçmiş olsun. Aha parkur. Yardır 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 diyor ki tsunami geliyor diyor. Hemen hızlıca en güvenli yere, yükseklere çıkın falan diyor. Abi gözünü seveyim. Yardır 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 yardır. Abi gözünü seveyim. Tsunami geliyor mu? Nerede bu arada tsunami abi? Gel, o geliyor. Tamamdır abi. Gözünü seveyim. Tamam. Abi sakın. Sakın. Abi sakın. Abi geçtim. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim abi. Aşağıda suya kapılanlar mapıla bak, tepede onlar şey doldu. Hop bir daha ben dokun. Ay yine mi parkur? Yo jump zıpla tamam. Aa sakız. <laughs> Hatırlıyor musunuz abi? Sakız şişirerek gezegenleri keşfediyorduk arkadaşlar. Hop şöyle. Hatırlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Sakız simülasyonuydu. Bayağı iyiydi. Aman abi gözünü seveyim düşme buradan. Bir dakika tepeden şöyle. Sola atlayacağız. Buradan buraya abi gözünü seveyim. Böyle atlayacağız. Buradan da herhalde hani şöyle. Buradan da böyle. Buradan şuraya atladım. Abi en tepeyi merak ediyorum şu anda. Vallahi en tepeyi. Abi gözünü seveyim ya. Tepede bir şey vardı ya. Tepede vallahi bir şey vardı abi ya. Vallahi kılıç vs'si. Kapışın oğlum kapışın. Ben yokmuşum gibi kapışın burada. Ben yokum oğlum. Ben yokum. İyi ben yokum burada. Adam da bak saklanıyor, bana geliyor bak çakallıyor, gelmiyor. Oğlum ben burada yokmuşum gibi kapışın. Ben şuradaki altını alayım tamam. Kapışın oğlum, benim için kapışın lan. Benim için kapışın.
Oğlum bir dakika, 10 saniye kaldı. Aa, aşağıya atladı o da. Gel lan buraya. Aa, gel lan buraya. Aa, aa, hadi. Hadi. Aa, öldürdüm. Ben kazandım. Vallahi ben. Aa, içeride saklanıyor, çakala bak. Abi saklanmış burada ya. Abi gözünü seveyim, uyuz oldum ya. Tek ben kazansaydım ödül verirlerdi, uyuz oldum. Aa, bu ne? Aa, bomba düşüyor. Aa! <laughs> Yukarıdan roket düşüyor abi. Gözünü seveyim. Abi o değil de roketler direkt arkadaşlar yakında böyle atıldığı için. Aa, yine bir dakika. Yakında atıldığı için şey yani bayağı sıkıntı. Böyle yukarıdan böyle bakıp da kaçma şansınız pek olmuyor abi. Biraz daha şey yani zor versiyon. Aa abi. Gözünü seveyim. Sıkıntı yok abi. Abi direkt ölmezsin bunda da abi. Bu nasıl bir noobluktur ya? Bu nasıl bir noobluk seviyesidir abi? Direkt en başta da ölmezsin ya. Aa! Evet iyiyim. Noob değilim yani. Sonuçta başta ölmedim yani. 10 saniye sonra öldüm. Bu noob mu sayılıyorum abi bende? Bence bilmiyorum abi. Bence değil yani. 10 saniye geç öldüm sonuçta. Yani bence oyunun sonuna doğru. Bence ben proyum. Evet. Kendimizi de arkadaşlar burada böyle bir kandırdıktan sonra, kendimizi de gaza getirdikten sonra, osurtturduktan sonra ben dokunacağım. Ben de... Aa, ne oldu? Diğer tarafa geçin diyor. Ferrari'ler geliyor. Sıkıntı yok oğlum. Ferrari falan bize işlemez. Hop hadi bakayım. Hop tamamdır abi, buraya geçtik. Bak hiç beklemeden geçiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz abi? Ne kadar profesyonelim. Hop hadi bakayım. Yoldan karşıya geçme profesyoneli. <laughs> Yoldan karşıdan karşıya nasıl geçilir abi? İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi canlı bir örneğim abi. Dünyadaki yoldan karşıya geçen en profesyonel insanım. Bakın taç ver. Ah vallahi taç verdiler ha. Noob oğlum ne yapıyorsun orada? Tutunmuş taca. Oğlum bırak tacı. Aa bak taç var abi. Adam olacaksınız lan. Bu ne oldu? Aa küçülüyor. Abi. Ne yapacağız? Ortada duracağız herhalde. Bence ben size söyleyeyim ortada durmayacağız ama ben yine size söyleyeyim abi. Bence ortada duran GG olacak. Ben öyle bir his var şu an içimde, bilmiyorum. Aa bir şey olmadı. Ne oldu? Aa tamam. Sıkıntı yok abi. Ortada durduk, kurtulduk. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü... <laughs> Ohohoho! Bize işlemez oğlum bunlar. Bize işte bir daha yollayın. O değil de bir daha yolluyorlarmış, ölüyormuşuz abi. Yine ben bas. Abi yapma etme, yapma etme. Bu ne abi? Abi öldük galiba. Abi öldük galiba. Abi tornadonun içine su sesleri falan geliyor. Kim şarıl şarıl bir şey yaptı, gözünü seveyim. <laughs> Aa tepeye. Yardır abim. Abi ilk ben yapmam lazım. İlk ben yapmam lazım. Sıkıntı yok abi. Parkurda bizden hızlısı yok abi yani. Şöyle şöyle. Tamam. Abi gözünü seveyim, sona varmak istiyorum şu anda. Vallahi sona varmak istiyorum. Hop hadi bakayım. Sona vardım oğlum. Adam olacaksınız. Böyle kazanırlar. O değil de taç gitti abi. Parkur kazandık. Aa tepede doğdum. <laughs> Abi tepede doğdum ama takıldım. Sıkıntı yok. Yüzüyorum abi, yüzüyorum. Lav yükseliyor aşağıya, ben yüzüyorum. Süpermen olmak istiyorum. Ben de bir gün Süpermen olacağım. Süpermen simülasyonu.
Aa! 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 Lan biri yardım etsin. Takıldım. Aa! <laughs> Abi ben böyle bir şey görmedim abi, gözünü seveyim. Böyle bir şans mı desem artık, şans değil mi desem vallahi bilmiyorum da vallahi arkadaşlar. Aa yine ben dokundum. Vallahi ben dokundum. Ne oluyor? ATP yardırın, arkada ne var? Aa, sonsuzluğa giden bir merdiven. Dur bakayım. Şöyle. Aa, gidiyorum aşağıya. Gidiyorum. Gidiyorum, ne olacak abi, kesin öleceğim yine. Bir şey aa, ne oldu? Ay başa atıyor. La yuvarlanıyorum. La gözü. <laughs> Abi bu ne? La oğlum gözünü seveyim. Buraya tekrardan buraya atıyor abi. Abi yere düştüm, gözünü seveyim ya. Aa Baldi. Kolay gelsin Baldi kardeş. Öğretmenleri severiz. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha da fazla bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımızı unutmayın arkadaşlar ve hepinizi seviyoruz. Unutmayın ve hoşçakalın.